Selamlar arkadaşlar, yine ninja bıçağımızı bir mermi gibi etrafa salladığımız bir videoyla karşınızdayım. Şimdi ne ninjayız, yine ninjayız. Ne yapacağız şimdi, orada kaç kişi var? Evet, iki kişi var. Şimdi onları kılıçla alacağım. Bir dakika. Şimdi sen arkanı döndün gittin. Sen gel buraya ve dostum sakin olmalısınız. Şimdi o hançer orada var. Hançeri geçtim, tamam. Bunları kırarım da ne var? Bomba falan gitsin. Tamam. Şimdi yukarıya gidip e, şunu buraya koymam lazım. Tamam. Sen gittin, gel. Tamam. Şimdi orayı kapattık. Üstten gitsem miydim acaba? Yol üstte mi ya? Neyse, üstte bir şey yokmuş. Tamam, onu aldım. Buradan gideceğim. Dur bu geçsin, sonra işimizi sağlam olalım. Evet, şimdi buradan karşıya uçacağız. Uçarız ya, sıkıntı değil. Tamam, sen de gittin. Şu kapana girmiyorum. Bazen o kapanın üzerinden şey geliyor. Kafes atıyorlar, sonra bir tane adam bizi bıçaklıyor. Bu o mu bilmiyorum. Dur, hatta bu oysa göstermek amaçlı ölelim bir kere. Neyse, o değilmiş. Aman, bunu buradan geldim. Sonra ortaya geldim. Sonra buraya geldim. Çok iyi geldik bak. Şimdi karşıya geçeceğim. Buraya da geldim ve tamam. Bu gitti. Da öl lan. Allah Allah Allah. Tamam. Bomba. Bir dakika. Buna ölüm mü çekeyim lan? Orada başka kimse var mı? Yok. Buna ölüm çekeceğim. Ya. <laughs> Allah. Burada kafes var. Bunlara takılma da hoşuma gitti lan. <laughs> Şimdi bak, ben ejderhaları vurmasam olmaz. Bum. Oho, yol uzun lan burada. Şimdi önce üsttekileri mi alayım? Bir bunları alalım. Wow. Lan tam gördüm adam. Tam silahı çekti, gördüm zıplayacaktım, vurdu ya. Lan oğlum sen kimsin beni vuruyorsun lan?
Lan lan bum. Oo iyi. Lan bunun üzerinden geçiliyor mu lan? Ya geçiliyormuş lan, ben de belki o geçilmez. Şimdi burada işimizi sağlam alıp böyle geçelim. İşte bir şey yoktu zaten. Tamam. Şimdi bununla beraber yürüyeceğiz. Girdim seni. Tamam, buraya geldim. Geçtim altından. Evet, iyi ilerledik. Güzel oldu bu. Bunu da geçtim. Burada bomba çıkmaz inşallah, çıkmadı. Bak bu koruma geldiyse bu kalkan, ileride illa o yeşil suyun olduğu bir şeyler vardır. Yokmuş. Niye koruma verdin ki o zaman? Beni sinirlendirdin bak. Bana ölüm çektirmeyin lan. Şimdi evet, bu köşeye geleceğim. Buradan zıpladım. Bunu kırdım. Bomba. Son anda. Bak şimdi buna ne yapacağım bak. <laughs> Lan lan sürem bitti. <laughs> Lan. Dedim dedim erken döner ama. <laughs> Geç döndü ya. Süremiz bitti. Meydana çıktık. Neyse, ona bir tane vurmuştuk. Bir taneye hemen ölür. Neredeki? Aa, buradakiydi ha. Şimdi orada birisi var. Bunu silah. La bu silahlar tehlikeli ha. Pompalı sıkıyor ama menzili uzun lan. Normalde pompalı menzili kısa bu. Oo. Şimdi bak bu illahim bu köşedeki küpte bomba var. Adım gibi eminim. Aa yokmuş. Neyse, adım gibi emin değilmiş. Hadi lan. Tamam. Buraya geldik. İyi. Şimdi bunu zıplayarak alacağım. Hop. Oo, tek attım. Üstten mi gideyim, alttan mı gideyim? Bir üstte bir bakayım geleceğim. Bomba. O altın kesesini almak için şeye takılmam lazımdı. Beni görmedi silahım. Onun etkili menzili dışında. Oo, orada şey var. Tamam tamam. Alttan gitsem. Alttan da gelseymişim aynıymış lan. Dur bir dakika. Şimdi o gidince karşıya geçeceğim.
Oo, o silahtan nasıl kaçtık lan? Bunu hiç sorgulamayacağım lan. Nasıl kaçtık oradan hiç bir fikrim yok. Onu alabilir miyim? Bak ben altımda arkamda küp bırak. Ya konuşamadım ha. Ben arkamda küp bırakmam. Şimdi onu almam lazım. Al. Oh, tamam. Korktum dedim ayağımızı kaptırmayak makineye. Şimdi bak bunun arkasını döndüğü gibi. Ah. Selamun aleyküm. <laughs> Şimdi buradan geldik. Bomba. Tabii. Oo. Lan kafamızı hançere gömüyorduk. Gerçi bu bomba bu mağarada olmazsa olmaz. Her mağarada. Oo. Üf. Onu da iyi geçtik. Şimdi bak. Şimdi burada hareketimi çekip. Ya. onuncu bölüme hızlıca devam ediyorum. onuncuydu galiba bu değil mi? Evet onuncu. Bak bu yeşil suları geçtik. Bunda. Bunda bak burada hemen bir gizli mahzen var. Lan onu almam lazım. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Çekil. Su çekil. Hop. Neyse neyse. Telafi edeceğim bunu. Şimdi ben bunu vurma. Lan lan kaçtı. Uf. Neyse iyi aldım. Kaçsaydı daha kötüydü. Ama aynı şey oldu lan. Bir can gitti, bir can aldık. Neyse aldık ya, sen ona bak. Şimdi bunu bir mermi manyağı yapayım bunu. Ben la uf. Yanlışlıkla gittim zannettim lan. Şimdi burayı geç. Tamam. Altın küplerini alsaydım iyiydi ya. Dur bu su dursun. La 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 la. La buradan en iyisi buradan gideyim. Bak oradan az önce. Ah tamam. Şimdi ileride neyi var ne var hiç bilmiyorum. Ah tamam. İyi. Üf, beni havada indirecekti lan. Bak bu silahlıyı alın bak bu. Silahlı tehlikeli. Oo diyecekti, gelecekti. Tamam sen gittin. Tam sıkacaktı ha. Hop pum. Bu da silahlı ama yok bu kılıçlıymış. Bu kapanlara da yakalanmasak olmaz. Şimdi alttan bak demir lan lan lan. Lan alttan demir çıkacak dedim, üstten çıktı.
Şimdi bak bu demir. Ah. Oh. Şimdi buna. Aa, yukarıda şey var, onu almam lazım. Bir dakika. Şimdi işimizi tehlikeye atmayalım. Oo, bir can varmış. İyi ki gelmiş. Oo, bir de bomba varmış. Şimdi burada yavaş yavaş. Ah tamam. Şimdi la zıplayarak da giderek la buradan. Bak işte kılıcı gördüm işte. Aa bak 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 burada ne var bak. Daha diyecektim bunu gördüm, orada adam vardı. Bunu aldım. Bunu da o bak bomba. Ya buralarda böyle değişik yerlerde çok bomba var ya. Neyse. Çoğuna yakalanmadık. Dört de canımız var. Şimdi onu aldık. Üsttekini almaya çalışırken alttakini aldım. Değişik bir şey oldu. Oo, la kılıcım var lan kılıcım. Alttaki, altta ne vardı ki? Tamam, altta öbür taraftan gideceğim. Buradan geldim. Yine böyle ok atalım, sıkıntı çıkmaz. Tamam tamam. Şimdi şeyimize binip bunun adı ne lan? Sütun mu? Basamak. Basamak. Bunun adını basamak koydum. Basamağımıza binip ilerleyeceğiz. Vay, ben nereye çıktım öyle? Hop. Oo. Şimdi aa lan hiç onu görmedim lan o destereyi. Destere varmış orada. Burada bir şey var mı? Ama burası temiz. La onu hiç görmedim. Bu nereden geldi? Demek bu yandan geliyormuş. Hop tamam. Bizi bir kere öldürebilirsin. İkincide ölmeyiz. Şimdi sen gel tamam. Bunun üstünden zıplarım herhalde. Ha. Vallahi kıl payı kurtulduk ha, yoksa kazığa oturuyorduk. Keşke öldürmeseydim bomba. Kendi bombaları kendilerini öldürseydi. Her yerde bu bir tuzağı var ya. Lo lo. Son anda. Hop.
Şimdi bak kapıyı gördüm ha bak. Ucunu açmış kapıyı. Ya. Şimdi bak burada da bir gizli yeri var. Bunu al. La, ulan kafamı suya vur diyordum var ya. Oo lan. <laughs> Lan birincide dedim vuracağım, ikincide gerçek vurdum. Bu asit mi ne? Hemen bizi öldürüyor. E şimdi oraya abla yavaş tamam sakince. Maksat önceden sıktım ki. Dur lan dur. Ah tamam. Burada şey var, haritalar var. Haritalar ve hareketimizi çekip gideceğim. Bum bum pa. Hızlıca on birinci bölüme de geçtik. Hızlı ilerliyoruz. Yakında bu oyunu da bitireceğiz. Şimdi buradan geldim, tamam. Dur, orada bir korumalı şey var. Bomba. Zıpladım. Evet bak bir ejderha canımızı getiriyor. Onu da aldık, tamam. Şimdi bunu ah. Halbuki şeyini ooo bak hemen gördüm. Eğer kaskını o koruma şeyini önünde tutup getirse bizi öldürecek. Geliyor yarı yerden dönüyor o korumalı şeyler. Seni alalım. Aldık tamam. Bak, burada illa bir şey çıkabilir bak. Bak dedim burada bir şey çıkar bak. Çünkü böyle düzlükler normal değil. Normalde buraya da bir şey düşer. Tamam. Şimdi bir ateş yanıyor. Buna usulca yaklaşıp işi bitirmem lazım. O bir can var. Hadi gir. Ah tamam. Bir canımızı aldık. O canımız beş olmuş. Canımız beş olmuş. İyi. Tamam. Oo bak canımızın beş olmasının nedeni. Çok antin kuntin bir bölüm deyiz şimdi. Bir dakika, bu işi riske atmayacağım. Tamam, hiç riske atmaya gerek yok. Oğlum geri git, oğlum geri git. Hah. Aferin sana. Şimdi yukarıda ne var lan? Ha, yukarıda bir gizli yer var. Bu demir öne gittiğinde buraya geleceğiz. Bir dakika, sen geri gelin dediğin zaman bomba. Ah, buradan da gidebiliyormuşuz. İyi. Burada başka bir şey yoktu zaten, oraya gittim. Taş mı geliyor lan? Yani direkt öne atlasaydım. Oo, bu ne lan böyle mor bir ışık. Güzelmiş ha.
Şimdi. Oo lan onu hiç görmemiştim ha. Çık çık. Tık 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 kapıyı çalıyorum çık. <laughs> Hop. Bomba. Lan kaçamadım lan. Vallahi kaçacak yer yoktu. Uf. Yine burada o riske atmayacak şekilde. Ah. Riske girmeye hiç gerek yok. Hemen gidelim gidelim gidelim. Buradan az önce geçmiştik zaten. Pat pat pat. Nerede ölmüştük? Şurada bomba mı vardı yani? Hemen bu küpü al. Aa, o da bomba. Bu bombalar niye böyle çoğaldı? Şimdi bak yine ninja şeyiyle geçeceğim. Kılıçla. Yoksa burası sıkıntı çıkarabilir. Oo lan ateşi tutacaktım be. Son anda. O ateşe değseydik. O can tamam. Oo canımız yine beş oldu. İyi. Buradan çıkabilir miyim? Ah çıkamıyorum. Çıkıyorum şimdi. Of. Of of of. Oo lan. Tahtalıya geldik. La o tahtalının zırhı keşke bir iki tane sıktıktan sonra kırılsa. Gördüm lan seni. Hop. Üf, lan nasıl deli gibi geliyorum ayna. Oo, oo. Lan gördüm dedim zıplamayayım yere ineyim sonra tekrar zıpladım. Şimdi bunları kılıçla alayım hiç uğraşmayayım değil mi? Dur. O şey yine gelsin bir dakika. Şimdi geldin. Lan yanlış yere kılıcı vurdum lan duvara vurdum. Biraz canlı düşüreyim bari. Kılıç gücüm dolana kadar. Doldu. Doldu tam. Dur lan dur şimdi o yukarıdaki demir gelecek. Hadi git demir. Lan oğlum siz beni deli ettiniz lan.
Aa! Lan oğlum. Aa la burada şey varmış. Lan iyi ki ölmüş. Buraya gizli mahzen varmış burada lan. Bak adam bizi öldürmeseydi göremezdik. Her şerde bir hayır vardır dedikleri bu olsa gerek. Şimdi zaten onun bir canı kaldı. Şöyle patlattım bir tane. Şu haritayı da alayım. Harita önemli. Diğer bölümleri açmak için harita önemli. Oo, geleyim geleyim bekleyin ben geleyim. Ha geçtim lan. Şimdi şurada hareketimizi çekip gideceğim. Pa pa. Evet arkadaşlar, bir Ninja Arashi bölümünün daha sonuna geldik. üç bölüm oynadık. Üçünü de geçtik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.